Bana dokunma, bir yerini açacak şimdi. Dur.
Oynayalım lan.
Oynayalım.
Oh. Kim? O zaman şey yap, rol yap sen de biraz ya. Bak hemen kırmızı
Yapmıyorum ben, kustum ben. O zaman
Ama hiç tepki vermiyor kardeşim. Baba.
<laughs>
Sen bunu kameraya alırken kıstırıyorsun. <laughs>
Hiç kıpırdamıyor ki. Daha demin küfür ediyordun. Müdüre, müdür yardımcısına hepsine.
Gir lan.
Bak.
Onlar da var, onlar da var.
Bunlar da var.
Ya vurma.
Kameralar oynama İdris.
İdris Bey bir koysan şuna.
İdris hocam şu elini tersine bir götürsene.
Ya bırak şimdi.
Çat diyor.
Hemen durdu. Ama da kamera karşısında rahat olman lazım. Biz sanatçılar böyleyiz. Bak rahat olacağız. Yok canım beraber.
Kavalye olur musun?
Helal lan siz girdiniz mi şeylere? Tamam kapat lan kamerayı. Sen ne göster? Hadi gir gir.
Bir oradan kaldım.
Gel gir hadi. 5 dakika.
İdris abi.
Bugün
Bugün son.
Yarın kamera mı sizi düşüyorum ya?
Gel hadi gel yardım edeyim gel biz gel.
ne bir değişik ya.
Harun hocama girdin mi?
Hiç bilmem böyle şairane şeyleri.
Bugün başladı. Şair abi sen gel gel. Şişeyi söyle TC kimliği.
Başarılar. 266
Harun hocama girdin mi Mehmet?
Girdim. Kaç?
268 212 8 212 1.
800 mü? Hı.